Arkadaşlar bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynayacağım. İlk önce böyle bir tane haritayla gelmişti, onu oynayacağım. Gördüğünüz gelen bunlar keselim. Bunlar Edgar da var. Aa, işte bu haritayla oynayacağız. Güzel. Şu ödül avından da oynayabiliriz. Şu Surge'le benim tek karakterim Max Surge. Ne oynayayım? Bence Tara olur ya. Gerçekten olur. Bir yandan da on jeton kazan. Ay, diğer ödül, ödül avında on jeton veriyor böyle. Böyle böyle onu like, like, at, like atınca işte şey oluyor. on jeton var. Ama ne yaptınız be? Geberelim. Aha attı. Ya Rosa ne yapıyorsun ya? Noob takım geldi bize. Allah Allah. Al gölgeler attım. Gelin beni takip edin. Hayır. Ya. Çok güzel ama kupa kaybettik değil mi? Evet. Vallahi beğenmedim. Bu maçı beğenmedim. Şunu oynayalım ödül avına. Ee, tam oynayalım. İnşallah güzel harita gelir. Bilmiyorum, bir de bakacağım. Ha, şurası kırılıyor. Kırmızı. Bak ben kırmızıya gittim. Allah, ışınlandım yine. Oh, yeniyoruz. Oraya ışınlandım. Gelmeyin. Al. Oh. Hadi Nani oradan çarp çarptın. Çarpmış ama. Aha, kırmızıdan geçti, ışınlandı. <laughs> Ondan sonra sırtından geçti gölgeler. Gölgelerin ben bu yanını sevmiyorum. Çok az can, canı var ya. Bin. Aldım. Ya Dynamike. Yeniyoruz ama. Bak bu sefer çok pis bir şey yapacağım. Dur dur. Ama içine girmem lazım. Al. Uy. Mis gibi oldu. Bir gölge bir ulti.
Hadi ölme. Hadi al. Aldım. Al al al. Hayır gelme gelme. Adamlar. Hmm, hadi. Hayır hayır. Oh. Mis gibi. Al şunu al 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 al. Hayır. Oh attım ultiyi ama. Yeneriz ama. Kaçın ben korurum. Al al. Kaçın kaçın. Ya ne yaptın ama gelmek. Sen ölürsen biz biteriz. Hayır Nani. Ölseydi yenilebilir. Evet yeniliyorduk herhalde. Şuna yaptım. Şimdi hangi karakteri alayım? Surge alayım. Ama ben bu ak yıldız gücünü istiyordum. Ama bu çıktı. Bunu ben anlamadım. Maksimum etki. Surge'ün temel saldırısı bir duvarı isabet ettiğinde ikiye bölünür. İkiye bölünmüyor ama. İkiye bölünüyor. Anlamadım işte. Bak bak şimdi mis gibi haritayla oynayacağız. Kuşat. Haritayla oynayacağız. Üç maç oynarız. En sevmediğim map işte bu neydi? Neydi bu? Kuşatma mıydı? Evet kuşatmaydı. Kuşatmayı hiç sevmem. Hep yenilirim o yüzden. Bak hep böyle olur. Adamlar hep saçma sapan gelir. Hep böyle. Bak böyle olur. O yüzden sevmiyorum. Allah Allah. Hadi. At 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 at. Zıpla. Oh. Kaç. Yenildik. Biliyorum. Adama robot sıkmıyormuş. Adama sıkıyormuş ya. yirmi dokuza indi. Neredeyse otuz. Oo, bir de vidalar topluyor. Sana vida vermeyeceğiz. Vermedik bak. Al. Hadi hadi. Alalım. Oh. Son anda. Hayır gelme. Ölüyorum. Ya da son severiz. Ama maalesef üzgün. Şaşırmışım yani. Hadi hadi gelme gelme. Gelme. Bana vur. Hayır ya yenildik ya. İşte oynamayacağım bu arada.
Search git git git. Doğru düzgün karakter yok. Valla bak valla diyorum üç aydır karakter çıkmıyor bana ya. Tek kupa yolundan Emzi almıştım o kadar yani. O da kupa yolundaydı. Karakter çıkmıyor be. Bu kadar şanssızlık olmaz yani. Bak destansın destansın doğru düzgün yok. Bu zaten Edgar ücretsizdi. Bunu aldım. Bir de Pam savaş kutusundan çıktı. Burunla açtım işte. He, iki tane de gizemli var işte. Bir tane cini. Cin de iğrenç. Hiç sevmiyorum. Çok az vuruyor. Çok kötü. Oo, tik. Tikli oynayacağım. Ve biz. Hadi bu sefer normal maç atalım. Bolluk kıtlık. Ama tik olmaz burada. Emz olur bu. Emz gelsin.
I'm so gonna win everything. Time for a detox.
Yükleri aldık. Aa, bunda meteor da geliyor. O zaman kimseyle arkadaş olmayacağım. Çünkü arkadaş böyle dönünce arkadaş oluyor ya. Ha, böyle dönünce. Meteor geliyor hep. Bak mesela ben bununla arkadaş olsam bana gelecek ya da ona gelecek. Oh, öldü. Ay tik gelme gitme. Allah. Oha, ne ara on üç yaptın? Hep. Oha, üç kişi kalmış. Oho, ben bunu bitirdim. Ama deneyeceğim yine de. Çünkü bir kere on üç yüklü adamı almıştım yani. Allah. Ama basamadım ki ultiye. Yavaşlıyor. Neyse. on üç rütbe yaptım.
They say she's too wrapped up in herself.
Ben, ben bu pas bitince şu bir elli ikiye kadar gelince diğer pasta, bilmiyorum hangi, kimse bilmiyor zaten diğer pası. Bu pas bitince pası alacağım. Bak bunların hepsini alırsam ben altmış ikiye kadar gelirsem burada bak şimdi burada dur şurada geride yapayım mı? Evet on, ondan sonra yirmi, otuz, ha altmış bire otuz ekle doksan bir. Yani toplamda ben hiç harcamadım zaten şeylerimi, elmaslarımı. Toplamda doksan oluyor. doksan doksan daha yüz seksen, tamam. Diğer pası alabiliyoruz. Hem de ben evet diğer pasta altmış ikiye kadar kasmayı deneyeceğim. Bunda kesin kastım yani.
Bak daha kırk yedi gün var. kırk altı gün yirmi bir saat. İşte kırk yedi gün var. Hmm. Şuradan saatini atmasın. Tamam. Şimdi böyle saçma sapan kulübe girmişim. Çıkalım. Ben kuracağım. Girin ha. Adı ne olsun? E-Sport diye bir kulüp yapmıştık. Onu kaldırdık. <laughs> Arkadaş çıktı işte arkadaşım. Saçma sapan E-Sport yaz. Dur ama şurada şey olsun. Nerede o? Nerede? Nerede? Tamam yazdım. Ay ara demişim ya. Kulüp oluştur dememişim. Dur kulübü oluştur diyeyim. Yine yazacağız. Dur büyütüm. E S O. Tamam. Açıklama dur. Sürpriz olsun. Var. Ay. Tamam yazdık, böyle olsun. Dur şimdi kupa. Kupa bin olsun. Çünkü çoğu kişi giremeyecek ondan sonra. Çok az kişi var. Aile dostu olsun. Hadi aile dostu olsun. Şimdi değiştireceğim ya. İğrenç. Ben şöyle yapacağım. Oluştur. Dur sadece davet olmasın. Tamam. Oluşturayım. Merhaba yaz. Gelenlere mer merhaba. Gelene merhaba olsun. Hadi herkese. Hadi son iki maç yapacağım. Ondan sonra videoyu bitireceğim. Kaç dakika olmuş? on iki dakika olmuş. Bayağı olmuş be. Hmm. Savaş topuna gireceğim iki el.
Hadi Mortis çıkmıyor bana. Karşı takım, bizim takımda Mortis oluyor. Ben Bibi ve Mortis istiyorum ve ikisi de var. Benim başka hesabım daha var ama diğer bilmiyorum. Diğer videoda kesinlikle diğer hesabımda sizle olacağım. Colette var biliyor musunuz? Daha bu hesabımda Colette yok. Ona Colette çıktı. Hem de büyük kutudan. Megadan değil ha. Büyük kutudan. Savaş kutusundan çıktı. Aa bana attı. Bibi noob. Bibi noobsun ha. İnternette kasıyor var ya. Dur dur. Atayım mı? Attım. Ben atamıyorum. Yeah, attım. Neyse biraz. Dur şuradan yavaşlayayım. Al sana. Al. Atın. At bana. Mortis. Mortis at. Ha? Atamıyor. Atamadı doğru düzgün ya. Ya kanka nasıl atamazsın ya? Ya kanka. Ya Mortis ya. Mortis sakın at. Ben geldim onu öldüreceğim şimdi. Dibime girmesi tabi. Dibine girince çok kötü vuruyor. Oh. Hadi. Gel. Kendisi attı ha, otomatik attı. Tamam. Bu son maç olsun. Hadi bu sefer de bunu oynayalım, oynamayı unuttuk ya. Bir kere bunu oynayalım. Byron. Byron'u da istiyorum. Byron. Bak ben bir sürü karakter istiyorum bak. Bir Y B J mi? Hadi Y B J. Y B J biliyorsunuz herhalde. O olamaz ama e, o mu? Bilmiyorum valla. Arkadaşlık listesinden bakarız o mu diye. Allah. Al bayrak mı? Al bayrak da istiyorum ben. Dur. Dalmayacaktım. Neyse şuradan bakalım bir. Savaş günleri. Geldi mi bilmiyorum. Hemencik gelmiyor. Birkaç dakika, bir dakika bekleyelim. O zamana kadar da bir maç atalım. Dur. Şimdi bakayım. Yok gelmemiş. Bir maç atalım öyle gelir.
Bak üç oldu he. İlla ki gelsin diye. Ama kesin değildir yani. Çünkü bu kupalarda çünkü Y R C gelmez. Hadi alalım. Hayır, Dynamike gelme. Şu Dynamike'den çok korkuyorum var ya. Aksesuarı olursa biterim. Donduruyor bir tane aksesuar. Neydi o bilmiyorum ben. Hayır donma internet. İnternet git. İnternet bozuk. Al Tara git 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 git. Oh. Sen bana öyle dalarsan gidersin. Uzaktan çok iyi atıyor ama yalnız ya. Yakından iğrenç. Şan bana dalsa ölürüm. Dibimde olsa Tara. Tara gel. Allah Allah. Çok gitti çok gitti canım. Ben kaçacağım valla. Ah öldü. Oha on iki yüklü. Meteor ona gel ya. Bütün meteoru Edgar'a gelsin. on iki yapmış. Biz daha iki yaptık. Herkes... Ey! Bir de Tara üç yüklü. Edgar on iki miydi? Evet on iki, ben iki. En, en güçsüzü benim. Ama şuradan bir atlıyormuş. Kesin oradan atlayacak, bize poz veriyor. Gel Tara. Gelecek. Ya öldük ya. Biliyordum öyle olacağını. Tamam. Neyse üçüncü olduk. Şimdi bakalım. My Little Pony. Savaş günü. Gelmiş mi? Evet gelmiş. Ah şu maç. O bakayım. Değildir, evet değil. Bak bu arkadaşa arkadaş listeye atayım mı? Atam, atılmıyor ki ama. Atacaktım. Albay rafı var. Oo, bunun da varmış ama bu pastan almış. Bak belli zaten yazısı. Bu da. Bunun albay rafı var mı? Yıldız oyuncu. Evet varmış. Profilinden gördüm bakın. Neyse. Hoşçakalın. Bay bay. Like, like ve abone olmayı unutmayın. Bay bay.